Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün karşımızda Bakayoro Whiting yani tavuk balığı ve mezgit. Bu bütün adlara sahip olan çok şirin, lezzetli bir balık var. Ee, Türkiye'de bunu tavuk balığı diye buluyorlar. Tavuk balığı diye satıyorlar. Mezgit ailesinden geliyor. Japonya'da da Whiting diye geçiyor. Direkt şey katakana ile yazıp okuyorlar. Ee, bugün bunu tempura yapacağız. Yani ıslak bir hamura bulayıp yağda kızartacağız. Fileto çıkaracağız. Şöyle küçük parçalara böleceğim. altı parçaya böleceğim muhtemelen. Önce pullarını ayıklamayla başlayacağım. Türkiye'de çok lezzetli, kumluk bölgelerde yetişen ve avlaması gerçekten çok zevkli bir balık. Özellikle kumlu sahilleriniz varsa ve Ege bölgesi tarafındaysanız mezgit avlamasını denemeniz gerekiyor. Küçük kurtlarla yapıyorlar. Boru kurdu ya da kırmızı kurt kullanabilirsiniz. Bazı markaların mezgite özel şeyleri var. Silikon solucanları var. Bunları kullanarak mezgit avlayabilirsiniz. Avlaması çok basit. Bir ara şansımız olursa mutlaka deneriz. Tamam, yeterince yaptım. Hemen yıkayalım. Evet, içini temizlemeye geçiyorum. Şuradan bir kesi atıyorsunuz. Biraz keskin bıçak kullanın. Tamam. Daha sonra yüzgecinden tutun. Kafaya doğru üçgen bir vuruş. Öbür tarafını çeviriyorum. Tekrar aynı şekilde açılı bir vuruş. Ve neredeyse tamamını aldım. Hop. Şu iç kısmının siyah oluşu, yani şu dış zarın siyah oluşu hiçbir sorun değil arkadaşlar. Deniz balıklarında oluyor. Şöyle içini temizledim. Şimdi filetoya geçelim. Şöyle tam sırtından ortadan balığı tutuyorum. Bıçağı içeri doğru kaydırıyorum.
Kemik sesi gelmiştir. Kemiğe yakın yerden balığı fileto çıkarıyorum. Hop. Biraz değişik bir balık. Diğer balıklara nazaran fileto çıkarmak biraz daha zor. Karmaşık yani. Göğüs kafesi çok belirgin bir balık. Şu sırt yüzgecini nasıl olduysa atladım bu arada. <laughs> Hemen şunu şuradan kesip yolumuza bakalım. Yes. Şuradan da kurtaracağım. Bu arada ilk defa fileto çıkarıyorum mezgiti. Tavuk balığını. Artık hangisini kullanıyorsanız. Gördüğünüz gibi kemiği çıkardım. Normalde tek parça bu şekilde de tempura yapabilirdik. Yani galetaya batırmışsınız gibi düşünün. Şu şekilde hani porsiyonluk mezgit çıkarılabilir çok rahat. Biz bunu parça parça yapacağız bugün. O yüzden fileto çıkarmaya devam ediyorum. Tam ayıracağım. Güzel.
Şuradan da kestik mi mis gibi. Elimde çok temiz, kılçıksız iki tane mezgit fileto oldu. Şimdi bunları dilimleyeceğim. Önce tabağımı bir temizleyeyim. Şöyle filetoları suyunu alıyorum. Sos daha iyi yapışsın diye. Hem de sonuçta yağ girecek. Patır patır patlamasını istemeyiz. Şöyle geniş dilimlere bölüyorum. Şöyle yapalım. altı parça çıkaralım. Öbürünü de böldüm. Süper. Tempura için harç hazırlamaya döneceğiz. Balıkları bir kenara alayım. Tempuranın biraz daha hafif olması için ben sodayla yapacağım. Şimdi malzemeleri sayayım. Biraz soda. Balığınıza göre koyun. Biraz un. Kırmızı toz biber ve normal tuz. Şöyle undan bir, iki, şöyle iki buçuk kaşık kadar koyuyorum. Toz biber ekleyeceğim. Biraz daha ekleyebilirim. Bu tatlı bir şey. Tatlı bir biber. Bir de biraz tuz. Sonra sodamı dökeceğim üstüne. Yavaşça döküyorum. Şöyle kaşıkla da bir yandan yedireyim. Bu hazırladığımız tempura hamuru diyeyim artık. Bunu aslında istediğiniz her sebzeyi kızartmak için kullanabilirsiniz. Normal tavuk da kızartabilirsiniz bunu da. Japonların büyük bir kısmı alkolsüz bira ya da direkt alkollü bira koyuyor. Hani tadını seviyorlar sanırım. Siz de tüketiyorsanız deneyebilirsiniz. Tamam, tempura sosum hazır. Şöyle bir akışkanlık. İçinde biraz pütür pütür kaldı ama hiç sorun değil. Kalması daha iyi çünkü yağda kızaracak ve işte kıtır kıtır üstünde parçacıklar kalacak. Kızartmaya geçelim. Normal yağ kullanacağım, sıvı yağ. Şu fazlasıyla yeterli. Şöyle ocağımın altını açtım. Şimdi yağım kızdı. Önceden kuruladığım balıkları şöyle tempuranın içine batırıyorum. İyice kaplayacak. Şöyle kapladıktan sonra Kendimden uzağa doğru attım. Bir tane daha kaldırır gibi. Diğerini de tempuraya batırıyorum. İyice kaplasın. Ne kadar bol o kadar iyi burada. Birazcık şurada tutuyorum, yani havada tutuyorum. Kızaran kısmı balığı havada tutmaya yardımcı olacak. Harika gözüküyor şimdiden. Şöyle ilki oldu. İlkini alıyorum. İkincisi de olmak üzere. Tabağa bir tane daha atacağım. Hop. Al al al, öbürüne gitti. Hı. Tamam, şu an için gerçekten mükemmel gidiyor her şey. Şöyle bir kere daha çeviriyormuş gibi yapayım yalandan. Bu da hazır. Bunu da şöyle alayım. Şöyle göstereyim. Muhteşem gözüküyorlar. Gerçekten muhteşem gözüküyorlar. Şöyle bir tane daha. Kamera gidiyordu. Kamera gidiyordu. Şöyle bir tane daha koyuyorum. Geri kalan iki parçayı yapmayacağım. Müthiş. Bazen üstü iyice kıtır olsun diye şey yaparlar. Böyle e, çubukları alıp biraz çubuklarla biraz sos alıp şöyle balığın üstüne atarlar. İyice çıtır çıtır olsun diye. Şöyle. Diğer balığımı da çeviriyorum. Hazır gibi duruyor. Üçüncü parçayı da alacağım.
Bu aradaki <laughs> beslediğim kedi geldi. Eğer miyavlamı duyarsanız ona ait. O da biliyor ağzının tadını. Şöyle üçüncü parçayı da alayım. Son parçamı da bir kere çeviriyorum. Şöyle biraz yağ atıyorum üstüne. Whiting tempura, yani mezgit tempuralarım hazır. Şimdi tabaklama kısmına geçelim. Şöyle tabağıma geldim. Balıklarım burada. Önceden yıkadığım maydanozlarım var. Saplarını şöyle kabaca koyuyorum. Şöyle yaydım iyice güzelce. Şu saplar çok uzun, şunları alayım. Tamamdır. Çok güzel. Şimdi balıklarımı yerleştireyim. Biraz daha dip dibe koyayım. Dördünü de alalım. Şöyle dördüncü parçayı da ekledim. Bir parça da limon kesmiştim. Limonu da şöyle koyalım. Ve bitti. Şöyle bir tanesinin üstüne güzel bir limon sıkayım. Şunu alalım. Oo. Şöyle limonu sıktık. Şöyle vallahi elimle alıyorum. Biraz da maydanoz aldım altından. Itadakimasu. Hmm. Hmm. Allah'ım bu nasıl bir şey? Ben ne yaptım? Kanalda yaptığım en iyi yemek. Açık ara en iyi yemek. Fırsatını bulduğunuz ilk anda lütfen deneyin. Aynısını yapın birebir. Hiçbir malzemeyi eksiltmeyin. Bu kadar mı güzel olur? Bu kadar mı güzel gözükür? Bu kadar mı lezzetli olur? Sama Cooking'ı bir bölümün daha sonuna geldik. Diğerlerini arkadaşlarımla paylaşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.